Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Teacher videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz Scary Teacher arkadaşlar güncelleme gelmişti ve bu güncelleme ile beraber üç tane bölüm bizlerle olmuştu. İlk bölümü geçtik, ikinci bölümü geçtik, sıra geldi üçüncü bölüme. Bakalım bu üçüncü bölümde başımıza neler gelecek çok merak ediyorum. Lafı fazla uzatmadan eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kariyer mod deyip şöyle bir görevimize gidelim. Görevimiz round beş. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım E, round beşte neler olacak. Sanırım arkadaşlar birazcık araştırma yaptım videodan önce. Baya baya bir şeylere ihtiyacımız var. Hatta dört beş altı yedi tane şey bulacağız. E, Scary Teacher'ın evinin içinden bir yerden. Şimdi bakalım burada neler oluyor. Bu ne böyle? Aa, gene büyü yapıyor deli manyak kadın. Büyüsünü yapıyor, evet. Yap yap yap. Bak asa var arkadaşlar. Asa ile ilgili bir şey olabilir. Harry Potter'ın asası değil mi lan o? Wingardium Leviosa.
Play with fire.
Oğlum, aha. Ne yaptın lan? Grandpa'ya bir şey oldu. E, Grandpa iyi misin?
What? Yes.
Ana. Grandpa? Grandpa kurbağa oldu arkadaşlar. <laughs> Kurbağa mı kaplumbağa mı onlardan biri oldu ve düzeltti. Bayağı büyücü oldu ha bu Scary Teacher'da. Vallahi ya gerçekten iyi. Şimdi bunlardan birini istemiyorum. Şimdi bize ne lazım? Ee, burada gene göstermiyor. Haydi hayırlısı bakalım. Şimdi arkadaşlar bizim için neler lazım neler değil. Bir etrafa bakacağız bir. Bir etrafa bakacağız. Şimdi e, etraftan e, yıldız da bulmam lazım bir yandan. E, burada bir şey var mı? Yok, farklı bir şey. Burayı aç. Haydi bakalım, haydi bakalım. Birazcık araştırma yaptırmaya göre arkadaşlar. E, şş, bir dakika, Scary Teacher bu tarafa mı geliyor? Yok, bu tarafa gelmiyor. Şurada bir tane mezar vardı. Ha, mezarımız burada arkadaşlar. Bu mezardan Elder Witch diyor. Bu mezar kimin mezarı? Şimdi bu mezarı kazmak için bize e, kürek lazım olur. E, bir tane kürek bulacağız ve şurada da arkadaşlar e, kendimize bir tane büyü yaptıracağız. Yani büyü tam tersine dönecek. Gördüğünüz gibi burada bir tane değişik bir tane adam büyü yapıyor. Evet. Büyü yapıyor arkadaşlar. Şimdi e, bize bir tane kürek bulalım. Bir tane kürek bulalım. Kürek e, şu diğer taraftaki eşya yerinde var mıydı? Oraya bir gidip bakalım öncelikle. Hem şuraya da bir dikkatlice bakalım. Bu, bu bölüm birazcık zor olacak. Bu bölüm birazcık zor olacak. Ee, bakayım buralarda bir şey var mı? Farklı makas var. Makası ver lan. Şu enerjimizi de içelim. Enerji içelim. Bir daha enerji içemiyorum. Tamam, zaten enerjimiz var şu anlık. Sıkıntı yok. Burada bir yerde kürek var. Aa, Scary Teacher geliyor. O zaman yukarıya çıkalım. Yukarıya çıkalım. Aç kapıyı. Tamam ya, istemiyoruz seni. Bu ne? Aa, vampir burada arkadaşlar. Aa, vampirde bir şey buldum. Aa, sarı bir şey aldım vampirden. Lan rastgele buldum bunu. Açılıyor mu diye bakayım dedim. O zaman bir etrafa bakalım arkadaşlar. Bir sürü şey. Aha, kürek var. Vallahi orada kürek var. Scary Teacher'ın aşağıda geçerken gördüm. Orada bir kürek var arkadaşlar. Şimdi burada ne var?
Burada bir şey var mı? Yok. Buraya bakalım. Burada bir şey var mı? Satır var lan burada. Satır alabiliyor muyum? Bakayım. Yo, satır alamıyoruz. Tamam. Bakalım buralarda bir şey var mı? Farklı bir şey. Bu ne lan böyle? Kurt var burada. Aa, kurtun dişi. Ana! Oğlum rastgele buluyorum ha. Demek ki her tarafa bakmakta fayda var arkadaşlar. Kurtun dişini de bulduk. Tamam. Şimdi şuradan bir gidelim. Burada bir şey var mı? Yok. Şuraya bakalım. Burada bir şey var mı? Aa, bu ne? Bir saniye, bir şey daha buldum. Aa, Scary Teacher'ın baştaki yap, e, sihir yaptığı asa arkadaşlar. E ben bu asayı nasıl açacağım? Burada e, anahtar gibi bir şey lazım sanırım. Anahtar gibi bir şey lazım. Devam edelim yolumuza. Burada bir şey var mı? Yok. Scary Teacher zaten dışarıda dolaşıyor. Buralarda da bir şey yok. Şuraya bakalım. Burada da bir şey yok. Her tarafa baktım galiba. Dur, bir şey attım yanlışta. O dişi almam lazım. Kurtun dişi o. Kurtun dişi. Dikkatli ol. He. Var mı burada bir şey? Her yerde makas var. Sanırım makas bize lazım olacak. Tamam, en başa geri döndük. Şimdi aşağı katlara da bir bakalım. Aa, Scary Teacher mutfaktan içeriye girdi. Mutfaktan içeriye girdi. Hatta biz bir biz şu e, evin önündeki küreği bir alalım arkadaşlar. Evin önündeki küreği bir alalım. Yürü. Nerede o kürek? Nerede o kürek? Heh. Ver bakayım sen şu küreği bana. Tamam. O kürekle şimdi gidelim, o mezarı bir açalım. O mezarı bir açalım. Bakalım mezarda e, kim var? Mezarda acaba e, sigara butcher falan mı var? Bilmiyorum. Bakacağız. Haydi bakalım. Çok heyecanlı bir bölüm ve bir sürü şey e, gerektiriyor gördüğünüz gibi. Dört tane şeyi bulduk bile. Evet. Şimdi. Heh, geldik. Geldik. Kazalım burayı. Bakalım mezarda kim var? Ana! Granny var lan. Granny. Sana bir şey yapabiliyor muyum bununla? Yok. Bu? Bu da yok. Bu? Aha. Aa, Granny'nin saçını kestim arkadaşlar. Granny'nin saçını kesip aldım. Oha. Gerçekten oha. Şu anda e, bize ne lazım ne değil bilmiyorum ama e, bir bodrum katına da bir bakmak istiyorum. Aşağı kata zaten bakmadık. E, bodrum katına falan da gideceğim şimdi. Şuradaki bir enerjiyi alabiliyor muyum? He, şu enerjiyi ver bakalım, enerjimiz bitmesin. Tamam. Scary Teacher dışarıya çıktı zaten arka taraftan. Sıkıntı yok. Öyle bakayım etrafa. Tamam. Bir saniye, dön lan dön. Heh. Aç kapıyı. Şimdi aşağı kata falan gideceğim arkadaşlar. Hızlı şekilde şu odalara da bir bakayım. Burada bir şey var mı? Boş. Burası Scary Child'ın odası. Şuraya bakalım.
Burada da yok. Tamam. Şuraya bakayım. Var mı değişik bir şey? Yok. O zaman bodrum katına inelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Yukarıda zaten bir tane de asa vardı. Asaya bir şey yapacağız. Var mı burada bir şey? Burada bir şey var mı? Bakıyorum. Aa, bu ne lan? Bu ne? Aa, buna da bir şey yapıyor. Bir dakika. Aa, gözlerindeki şeyi de aldım. Oha. Arkadaşlar bir sürü şey topladım. Bir dakika, Scary Teacher geliyor. Scary Teacher geliyor. Şimdi ben bunları e, sanırım arkadaşlar sanırım e, ne yapacağım? Ben bunları arkadaki büyük kutusunun içine mi atacağım? Dur bakayım. Bunları oraya bir gidip bırakalım. Geliyorum Scary Teacher. Sen var ya, çok kötü büyü yapacağım sana. En zor bölümlerden bir tane sormuş ya bu. Aa, burada şey yok değil mi hala? Güzel. Güzel. Şimdi yerimiz de doldu. Bunları buraya bir bırakmak istiyorum. Heh. Şunları bir bırak. Tamam. Elimizdeki ne var ne yok oraya bir bıraktık. Elimizde ne var ne yok oraya bıraktık. Şimdi o asa ile ilgili bir şey var arkadaşlar. O asanın olduğu yere çıkmam lazım. O asayı nasıl alacağız ki? Onun üstünde bir tane sembol vardı. Ee, onun üstündeki sembol ne işe yarıyor bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi oraya bir gireceğim. Oraya bir gireceğim. Bakalım. Bir dakika. Bu... Aha! Bu ne lan? Vallahi geçerken sarı bir... Aa, o sembol arkadaşlar. Bu anahtar görevi görecek demek ki. Tamam. Çık şuradan. Gir içeriye. Dur bakalım. Şimdi o asayı almamız lazım. Asa neredeydi ki? O asa neredeydi? Asayı bulmamız lazım. Aa, enerjimiz bitiyor. Enerjimiz bitiyor adamım. Şu enerjiyi içmemiz lazım. Tamam. Enerjimizi aldık. Heh, asa burada. Asa burada. Dur bakayım. Bunu buraya koyduk. Aha. Asa açıldı. Find the reverse the magic wand. Bunu tam tersine çevir diyor. Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Bir saniye. Scary Butcher vardı arkadaşlar. Kesin kıracağız bunu. Dur bakayım. Oha! Oğlum çok iyiyim lan. Gerçekten çok iyiyim şu anda. Tamam. Şimdi. Şimdi o arkadaki şey büyü e, sandığına bir gidelim. Büyü sandığıyla herhalde işimiz e, kaldı sadece. Bütün her şeyi tamamladım diye düşünüyorum. Hemen bir ilerleyelim büyü sandığımızın oraya.
Yürü bakalım. Bakalım. Büyü sandığının içine atacağız bunları galiba. İnşallah doğru düşünüyorumdur. Eğer yanlış düşünüyorsak ayvayı yedik. Kesinlikle ayvayı yedik. Şimdi orada bir de üç tane kazan var. Mor, yeşil, ee, turuncu. Bunlardan hangisini atacağız? O da var. Şimdi buradaki ekipmanlarımız duruyor değil mi? Tamam, dursun bunlar. Give the gold medallion to goblin. Aha. Bir dakika, şunları bir yerden alalım. Goblin'e ver diyor. Bir dakika, şunları da al. Şunu da al. Tamam. Şimdi bunu Goblin'e ver diyor. O zaman yeşil şey mi yollayacağız? Dur bakayım. Ee, yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Düşüneceğim arkadaşlar birazcık. Abi direkt verelim ya. Hiç düşünmeye gerek yok. Tamam. Şimdi ne var ne yok vereceğiz herhalde. Şunu da ver. Gel bakayım. Ee, başka ne istiyorsun? Heh, bunu istiyor şimdi. Şimdi eye diyor. Göz bu mu? Al bakayım bunu da. Şimdi throw the fang in the... Ee, bu mu? Al bunu da. Bu. Oha. Oğlum bayağı büyü yaptım. Aa, Scary Teacher geliyor. Bir şey. Oğlum ne oluyor? Patlayacak. Patlayacak. Aa, bize yeni asa verdi. Bize yeni asa verdi arkadaşlar. Tamam. Yeni asayı aldık. Yeni asayı ne yapacağım? Place the new bed. Aha. Tamam. Bu yeni asayı o yukarıdaki kırık asanın yerine koyacağız. Kırık asanın yerine koyacağız. Şimdi, şimdi şuradan çıkabilir miyim bilmiyorum ama. Şuranın üstüne çık. Heh. Ben buradan direkt içeriye girerim. Girdim. Oğlum görev bayağı iyi. Yalnız görevi çok beğendim. Tamam. Şurası mıydı ya? Bakayım. Yok, burası değil. Ha, burası burası tamam. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Aha. Şimdi kaç diyor. Şimdi kaç diyor. Hele şükür. Oh be. Oğlum. Etraftaki ne var ne yok toplayarak arkadaşlar bütün her şeyi bulduk ve başardık. Başardık. İşte bu be. İşte bu adamım. Görüşürüz. Görüşürüz. Ben kaçar. Ben kaçar. Tamam. Dışarıya geldik. Güzel. Şimdi Scary Teacher'ın gitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Scary Teacher'cığım. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Yukarıya doğru. Aa, yukarıya değil. Aa, bunun gitmesini bekleyeceğiz şimdi bir de. Yukarıya çıktı bu iyice. Zaten yukarıya çıkacaktı. Pardon. Asa yukarıda olduğu için arkadaşlar. Aha gidiyor. Vallahi gidiyor. Haydi dostum. O da o da gir odaya. Koş Scary Teacher koş. Çok kötü şeyler olacak hissediyorum arkadaşlar.
Geldi mi? Aha geldi. O da asasını alacak. Bakalım bu asada e, aha. Gene büyü yapıyor. Gene büyü yapıyor. Aa ne oldu lan? Ana domuz oldu arkadaşlar. Aa Scary Teacher domuz oldu. Düzeldi. Şimdi ne yapıyor? Aha popo. <laughs> Ana kuyruğu falan çıktı. Poposuna poposuna vuruyorlar. Poposuna poposuna vuruyorlar. <laughs> Güzel bölümde. Bu bölümde beğendim. Ne oluyor? Devam ediyor.
What on earth are you looking at?
Ne oldu lan? Aa! Granny saldırıyor. Korkunç cadı Granny saldırıyor arkadaşlar. Aa, Scary Teacher alıp gittiler. Scary Teacher alıp gittiler. Oğlum bölüm çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Scary Teacher'ın bütün güncellemelerini bitirmiş olduk. En beğendiğiniz bölümü de yorumlara yazmayı unutmayın. Ekrana çıkan devletleri sonra çok güzel videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.